Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Bir de uzun zamandır video çekemiyordum. Çünkü ülkemize çok büyük bir deprem geldi. Yani ah, herkesten çok özür diliyorum. Deprem sonucu geldi. Şu anda iyiyim ve sizlerle şeydeyim, yani e, videodayım. İyi seyirler arkadaşlar. İnşallah siz de iyisinizdir. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar ben bu arada karakterlerimi değiştirdim. Bunu çaldım bu arada. Şuralardan böyle hemen aldım. Hiç yapamazdım. Çünkü hemen video çekmeye hazırlandım. Şimdi bura öyle onun odası olacak işte. Yani gerisini biliyorsunuzdur. Çünkü ev turu yaptım ama bazı değişiklikler olabilir. Ama şunu birisi sömürmüş mü ne yapmış? Şunu şöyle. Ama evimde iki üç değişiklikler var. O doğru. Şimdi şunlardan arıyoruz arkadaşlar. Geçtim mi? Nerede ya bu? Geçmişimdir kesin ben. Ee, hadi arkadaşlarımı bekletme. Arkadaşlar ya bulamıyorum. Nereden aldım lan ben bunu? Şu lambalardan mı aldım? Hiç çok alakasız. Neyse ya. Neyse ya. Şunları yapayım. Şunu yapayım. O da benziyor şöyle. Ama yok ya şöyle şunu. Yok ya bu çok şey durdu. Evet şöyle güzel oldu <laughs> galiba. Bilmiyorum, yorumlara yazın lütfen. Şimdi serimize başlayabiliriz artık. Bu arada bu anne arkadaşlar, bu çocuk, büyük çocuk. Artık küçük çocuk yapmadım. Böyle onun telefonu var işte, böyle parası var bakın. Şeyi var, tableti var böyle, diğer tablet altınları falan var. Onu böyle <laughs> kendi çantasına koydum hiçbir yere koyamayacağım için. Neyse e, artık konuşturmaya geçebilirim. Zaten bu da baba, biliyorsunuzdur. Evet, başlayalım o zaman. Çocuk, çocuklar, çocuklar. Niye çocuklar diyorum ya ben? Bir tane çocuğum var benim. <laughs> Anne senin kaç tane çocuğun var? on tane mi? on tane de istiyorum. Ne?
Yok, ben o kadarına katlanamam. Baba katlanamam mı? O katlanamam olmasın? Sen yanlış söyledin. Ya doğru söyledim. Aa! Neyse ya. Ben odama geçip azıcık makyaj yapacağım. Ondan sonra arkadaşlarımla takılacağım. Of, saçımı düzleştireyim. Şöyle şöyle yapayım. Ee, şunu mu giysem ya bugün? Bunu giyeyim aynen. Şimdi makyajıma başlayabilirim. Şöyle oje süreyim tırnaklarıma. Şöyle krem. Azıcık parfüm. Şimdi şimdi eyeliner çekeyim bir tane. Sürpriz olsun sizlere arkadaşlar. Ben hemen hazırlanıp geliyorum. Dik. O saçımı da düzleştirdim arkadaşlar. Bu arada yani tenim benim simsiyahtı, şey yaptım ama ben. Hmm, tenimi değiştirdim, böyle boyadım. Ama kendi tenimmiş gibi gözüküyor. Bir şey deneyeceğim. Şu şöyle olur mu? Ee, başka benim de kıyafetlerim var ki. Aa, iki tane mi bundan almışım ben? Aman ne olacak sanki. Ay bu da çok tatil havası. Ay yandım, hem acilen yandım. Hemen yandım hatta. <laughs> Bakalım şuna, yok bu da çok bebeksi. Ay bu da çok ev hali ya. Hangisini giyeceğim? Ama ilk, ilk giydim ilk çıkartayım. İlk giydim ilk çıkartayım mı? Ne alakasız bir şey. Ben ne demek istedim bunu anlamadım. Bu arada ben kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, sizinle konuşuyor. Siz de cevap veriyorsanız ben duymuyorum ama. Neyse. Çok şımardım değil mi? Evet çok şımardım. Ben seninle mi konuşayım? Neyse ben gidiyorum hadi. Bye. Bu neydi lan? Oley. Yakında annemin bir tane çocuğu olursa bunun cinsiyet partisi yapacağım. <laughs> Onun da videosu gelir inşallah. Kaç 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 kaç. Yeter! Yeter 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 yeter. Kızım. Ay kaçamadım oğlum ya. Ne oldu yine? Yok bir şey anne.
Ne yapıyorsun sen ya? Hiçbir yere gidemezsin. Anne bu kadar hazırlanmışım valla. Gideceğim ya. Görüşürüz. Şu pembe ne güzel. Yukarıya çıkacağım. Aman yukarıya çıktı zaten akşama kadar, gece on ikiye kadar, belki sabaha kadar eğleneceğim. Gece on ikiden başlayın, ee, sabah dokuza kadar uyanık kalacağım. Ya niye kalacağım diyorum, gideceğim diyorum. Ee, ne bileyim ya, babama döndüm herhalde. Gittin mi kız? Gittin mi? Allah arkadaşlar, vallahi ben kaçıyorum. Babam geldi. Bu arada Luna Park'a gidiyorlar. Luna Park en iyisi bence, Luna Park'a gidiyorlar. Müzik, müzik mükemmel de şey, arkadaşlarım nerede kaldı ya? Ama şuraya oturayım. Of, dört kişiydik zaten. Benden daha üç kişi gelmesi lazım. Neyse, sakin ol. Sakin ol Nuriye. <laughs> Benim ismim Nuriye miydi lan? Saniye miydi? Saniye Nuriye'ydi. He. Komik değil arkadaşlar bu arada. Evet, gülmediniz. Heh. Oo Elif kanka. Ne yapıyorsun kanka, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ee, daha iki kişi gelmesi lazım. Ben zaten seni bekleyene kadar şu an çıktı ya. <laughs> Gel ben şuradan bir tane oyuncak alayım. Şunu almak istiyorum. Deneyeyim bakayım. Şöyle. Oley, aldım. Teşekkür ederim. Şu hatta potu da aldım. Heh. Oha lan bu cam mı? Şu ama benim benim benim. Tamam. Kanka çocuk musun ya? Ya güzel ama kanka ya. Neyse hadi şey bekleyek Defne'yi. Tamam. Oo Defne kanka gelmeseydin keşke ya. Geldim oğlum ya. Hadi bir kişi kalmış, onu da bekleyelim, sonra parti başlasın.
Selam dostlar. Ne yapıyorsunuz? İyi, siz ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim valla. Biz niye sırayla buraya dizildik? Ama şuna binelim. Allah rızası için arkadaşlar. Çok seviyorum ben bunu. Tamam hadi ilk buna binelim. Bu arada bunun görevlisi yok mu? Çağırak mı? Vallahi bilmiyorum ki, şunu da bırakayım ölmesin hayvancağız. Hayvana değil ama yıldızcağız diyeyim ben. Görevli, görevli neredesin? Görevli, görevli. Ay bana çağırıyorlar. Ham ham. Nerede kızlar? Görevli, görevli de şeymiş. Göbekli. Kanka göbeği de yok ama görevli değil ki bu. Bir oyuncak. Bak elime bile alıyorum ben bunu. Alamıyormuşum çok az. Evet, son hızla mı? Son hızla. Evet. Tamam. Haydi görüşürüz. Aha kanka ne yapacağım? Gitti lan. Gitti. Allah panik yapın. Hey kurtarın bizi. Salaklar. <laughs> Ulan bu ses ne? Dur kızım bekle sen burada. Korkmayın çocuklar ya. İndirdim sizi. Hah, tamam. Hadi gelin. Allah razı olsun abi ya. Bir daha ben buraya gelmem ya. Sen misin görevli buranın? Yok, sadece sizi kurtarmak istedim. Allah razı olsun. Sağ ol kardeş. Şuna binelim hadi koşun. Ay ben şuna bindim. Kanka hadi. Allah'ım ya bu kız ne sabırsız ya. Ben yanına oturdum. Biz de sırasındakine bineriz. Hah. Durun lan. Ah. Anne. Kanka benim midem bulandı. Ah. Şurayı bir yere yapıyorum.
Eh. Oo, hmm. Neyse. Hmm. Ama niye durdu lan bu? Atlayayım bari. Ah, ah, tamam. Kanka çok kötü midem bulanıyor. Nereye yapayım? Yap oraya, ben bakmıyorum. <laughs> Bu dizi de çok komik, çok komikmiş. Lan sen ne diyorsun lan? O benim arkadaşım oğlum. Dur o zaman. Sakın şey yapma. Midesi de bulansın. Ben de izleyeyim onu. Bu dizi çok güzelmiş diye. Hıh, çok iyi bence. Kanka iyi misin? İyiyim kanka. Ah, kusunca rahatladım. Kanka ben iyi değilim. Eve gidip uzanmam lazım ya. Tamam kanka, hemen gidelim. Gel hadi. Ee, ismin neydi lan senin, Defne? Hadi gel gidelim. Ne oldu ki oğlum? Lan şeye koştu. Elif. Ah kanka. Ah kanka be, gel hadi. <laughs> Gidelim eve. Ama eğlenirdik azıcık ya. Kanka hiç eğlenemem ben. Vallahi siz eğlenseniz eğlenin. Ben gelmiyorum. Aa, lafı bile çıkmasın. Sen ses tadı mı çıkar? <laughs> Çok komiksiniz ya. Neyse hadi, zaten zaten benim midem de bulandı. Kendimi kötü hissediyorum. Eve gidip uzanacağım azıcık ben kızlar. Tamam hadi kanka, getirelim seni. Gel hadi. Gel hadi. Kusmasaydım keşke. Bak sen çıkarttın hepsini Defne ya. Ona bilmeyecektim yoksa ben. Allah Allah, şimdi suç bana mı düştü? Evet. Allah'ım ya. Tamam hadi gelin ya. Kızı eve götürelim. Ondan sonra biz de eve gideriz zaten. Teşekkür Teşekkürler kankalarım, beni buraya getirdiğiniz için. Lafa bile olmaz. Hadi görüşürüz. Bize gelsinize. Valla. Baban izin verirse olur. Benim babam her şeye izin verir bu arada. Bakayım bakayım. Anam dört tane kız. Yok yok aman aman. Ne oldu kızım? Ay, ay baba, e, bizim eve gelebilirler mi? Ya zaten benim midem bulandı. Azıcık o azıcık oynadık. Bak e, bir de gittim, ikide geldim. Bir saat oynamayla arkadaşlar arkadaşlar birbirleriyle anlaşabilir mi? Yani e, güzel güzel vakit geçirebilir mi? Yani anlaşabilir mi derken onu söylemek istemiştim.
İyi hadi gelin ya. Üç, dört. Hadi gelin şeyin odasına. Şeyin derken benim odama. Hı. Şöyle gelin oturalım. Ee, tabletime bakalım mı? Benim çok şeylerim var. Olur. Ama bir şey söyleyeceğim. Birisi şöyle yerde oturması lazım. Ben hemen pufumu getiriyorum. Heh, heh, arkadaşlar ben bunu otururum hemen. Şöyle ben de hemen şöyle tabletimi falan almaya gideyim. Şu telefon benim olur. Şöyle şunu açalım bakalım. Şu, şu. Video çekmek isteyen var mı? Yok ya. Tamam o zaman. Evet. Al bakayım sen şunu. Sen de şunu al. Birlikte güzel güzel izleyin, tamam mı? Al bakayım. Şöyle. Ee, sen de şunu al o zaman. Ee, ben de televizyona bakayım. Ne var ki? Lan televizyon bozulmuş. Açılmıyor. Ya. Nasıl bir şeysin ya sen? Of. Aha açıldı. En sevdiğim kanal bir de ya. Teşekkürler kanka tele telefonu tabletini verdiğin için. Bir şey değil kanka. <laughs> Kanka hadi akşam oldu. Sizin gitmeniz lazım. Annem görürse var ya çok kızar. Tamam o zaman kanka hemen hemen biz gidelim. Şunu da alsan. Tamam hadi görüşürüz. Gece havuza gireceğim. Gece havuza gireceğim. Bana ne bana ne gece havuza gireceğim. Tamam gir, bana ne ya. Ne yapayım? Anana da sor bir izin verirse. Yukarıda mı anne? Aa! Ay ödümü patladım. Anne ben gece havuza gireceğim. Hayır giremezsin. Gireceğim. Anne mayomu da giydim gireceğim. Giremezsin. Niye anlamıyorsun? Of ya. Bıktım senden ya. Of. Odamda boş boş telefona mı bakayım? Telefona bakınca da kızıyorsunuz. Şöyle yapınca da kızıyorsunuz. En iyisi uyumak ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.